Merhaba arkadaşlar, harika bir soru çözümü yapacağız. Çağdaş Türk ve Dünya tarihini işliyoruz. Şimdi Asya, Asyalılarındır politikasını izleyerek batılı devletleri uzak doğudan atmak isteyen devlet hangi devlettir? Bu sorumuza vereceğimiz cevap ne olacak hocam? Evet, cevabı yazıyoruz. Japonya arkadaşlar. Evet, sorumuzun cevabı ne hocam? Japonya. Hocam peki biz şimdi ne yapıyoruz? Kıymetli arkadaşlar, biz şu an dikkat Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden nokta atışları yapıyoruz. Soru yakalayacağız inşallah. Şimdi geldik İkinci sorumuza. Bizim deniz politikası izleyerek tüm Akdeniz havzasına hakim olmaya çalışan devlet hangi devlettir? Hocam bu sorumuza cevaben ne diyeceğiz? Cevabımız İtalya olacak. Evet, bu sorumuzda ne yapmış olduk? Cevaplamış olduk arkadaşlar. Gelelim üçüncü sorumuza. Versay Antlaşması ile Fransa'ya bırakılan hangi bölge halk oylaması sonucunda Alman yönetimine geçti? Bu sorumuza cevap olarak ne diyeceğiz hocam? Evet değerli arkadaşlar, cevabımızı yazıyoruz. Saar bölgesi diyeceğiz. Dikkat, bakın, halk oylaması diyoruz, Saar bölgesi diyoruz, tamam mı arkadaşlar? Geldik başka sorumuza. Almanya silahsızlandırılan hangi bölgeye asker çıkardı? Bu sorumuza ne diyeceğiz hocam? Silahsızlandırılma. Yine kalemimizi ayarlıyoruz. Ren diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Silahsızlandırılan, dikkat, Ren, silahsızlandırılan Ren. Bakın burada ne yapabiliyoruz? Böyle bir kodlayabiliyoruz arkadaşlar. Uyumdan yakalayabiliriz. Almanya'nın 1938'de Avusturya'yı ilhak etmesi olayına ne denir? Bu sorumuza cevaben yazalım arkadaşlar. Evet. Her seferinde ayarlamamız gerekiyor sanırsam. Rengi. Ne diyeceğim hocam o zaman? Anschluss olayı diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Almanya'nın 1938'de Avusturya'yı ilhak etmesi olayıdır. Bakın burada şöyle düşünebiliriz. Bakın class. Hani böyle aklımıza böyle klastan, sınıftan e, belki, değil mi arkadaşlar? Gelebilir. Şu ilhak etme olayı, birleşme, bir sınıf. Geçtim hocam 6'ya. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, sorumuz şu. Almanya 1938'de Çekoslovakya'da milyonlarca Almanın yaşadığı hangi bölgeye saldırı düzenledi? Bu sorumuza da ne diyeceğiz cevap olarak? Südetler bölgesi diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi Münih Konferansı'nda Sudetler bölgesi kime verilmişti? Almanya'ya verilmişti. Tabii ki bir yatıştırma politikası olarak düşündüğümüz zaman acaba Almanya yatışmış mıydı? Hayır hocam, ne yatışması? Çekoslovakya'ya saldırmıştı. Dikkat! Almanya'nın Çekoslovakya'ya saldırması da ne olmuştu? Haliyle bu olay yatıştırma politikasını sona erdirmişti. Peki şöyle sorsam ne deriz? O zaman hocam yatıştırma politikasıyla özdeşleşen isim kimdi? Chamberlain. Bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Çemberin içerisine Almanya'yı aldılar ve yatıştırmak istediler. Ancak hocam bu başarılı oldu mu? Tabii ki de başarılı olmadı. Yatışmadı. Çekoslovakya'ya saldırdı. Yatıştırma politikasını sona erdirdi Almanya.
Geçtim hocam 7. soruya. Münih Konferansı'na davet edilmeyen hangi devlet müttefiklerden uzaklaşmış ve Almanya ile saldırmazlık paktı imzalamıştır? Bu sorumuza da cevap olarak ne diyeceğiz? Rusya diyeceğiz yine. Soru potansiyeli vardır. Unutma bak. Davet edilmemiş Münih Konferansı'na, müttefiklerden uzaklaşmış ve Almanya ile de saldırmazlık paktı imzalamıştır. Tekrar söylüyorum, soru potansiyeli var. Evet, bu sorumuzu cevapladık az evvel. İngiltere Başbakanı Chamberlain ile özdeşleşen politika nedir? Cevabımız ne olacak öğretmenim? Yatıştırma politikası olacak. Şimdi geldim neye? SSCB'nin rejiminden rahatsız olan Almanya ve Japonya'nın 1936'da kurduğu paktın adını sorduk arkadaşlar. Bu sorumuza da cevap olarak anti Komintern diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman geldim 10. soruma. Berlin, Roma, Tokyo mihveri hangi olayla kuruldu? Kıymetli öğretmenlerim, aslında öncesinde Berlin Tokyo mihveriydi. Yani Almanya ve Japonya birleşmişti. Lakin İtalya'nın da mihver devletlere katılmasıyla ne olmuştur? Artık Berlin Tokyo mihveri değil, Berlin Roma Tokyo mihveri haline gelmiştir kıymetli öğretmenim. O zaman ne diyeceğiz? İtalya'nın katılmasıyla diyeceğiz. Geldim kaçıncı soruma? 11. soruma.
Almanya'nın Versay Antlaşması'nın şartlarını ortadan kaldırmak istemesi, İtalya'nın Habeşistan'a asker çıkarması, Almanya'nın Ren bölgesini silahlandırması gibi sebeplerle ortaya çıkan savaş hangi savaştır? İşte değerli öğretmenlerim, burada verilen sebepler İkinci Dünya Savaşı'na sebep olan maalesef ki olaylar olarak karşımıza çıkmakta. Bunlar demek ki İkinci Dünya Savaşı'nın sebeplerindenmiş. O zaman ne diyeceğiz? Hangi savaş? Tabii ki de İkinci Dünya Savaşı diyeceğiz. Geldim öğretmenim 12'ye. Evet, bakın burada da soru potansiyeli bulunmakta. Mihver devletler kavramını ilk kez kullanan kişiyi soruyoruz öğretmenim. Cevabımız ne olacak? Mussolini. Şimdi bunu da bu şekilde kodlayabiliriz. Mussolini, mihver. Mussolini, mihver bakın. Demek ki mihver devletler kavramını ilk kez kullanan kişi Mussolini olarak benim karşıma çıktı öğretmenim. Geldim 13'e. İkinci Dünya Savaşı'nda mücadeleler hangi cephelerde yaşanmıştır? Arkadaşlar, Avrupa'da yaşandı mı? Pasifik'te yaşandı mı? Kuzey Afrika'da yaşandı mı? Evet arkadaşlar, işte bu cephelerde mücadeleler yaşanmıştır. O halde ben ne diyorum? Avrupa diyorum. Pasifik diyorum öğretmenim. Ve ne diyorum? Kuzey Afrika diyorum. Evet, bunu da bu şekilde ne yaptık? Cevaplamış olduk. Gel gelelim 14. sorumuza. İkinci Dünya Savaşı hangi olayla başladı? Evet, basit gibi görünüyor ancak tabii ki unutulabilir veyahut işte ne bileyim kafamız karışık olabilir. Çok kolay olan soruları çözemeyebiliriz ki maalesef arkadaşlar. Ben o zaman cevaba şöyle diyeceğim. Almanya'nın diyeceğim. Polonya'ya saldırması diyeceğim.
Evet, bunu da bu şekilde cevaplamış olduk. Geldik 15. soruya. Fransa'nın savaş sırasında Almanya'ya karşı oluşturduğu savunma hattı nedir? Bakın dikkat edin, Fransa İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'ya karşı hangi hattı oluşturuyordu? Maginot hattını diyeceğiz. Maginot hattını ne yaptı öğretmenim? Oluşturdu. Şimdi gel gelelim hocam neye? 16. soruya. Hitler tarafından ortaya atılan ve Germenlere yeni yaşam alanları oluşturma düşüncesine ne denir? Biz buna ne diyeceğiz? Buna da hayat sahası düşüncesi diyeceğiz. Bunu da tabii ki kafamızda ne yapabiliriz? Şu şekilde oturtabiliriz kıymetli öğretmenlerim. Bakın burada yeni yaşam alanı, yeni hayat alanı, yeni hayat sahası gibi ne yapabiliriz kafamıza yerleştirebiliriz arkadaşlar. Geldim 17. soruya. Almanya'nın İngiltere üzerine düzenlediği hava saldırısına ne denir? Bakın 17. sorumuza vereceğimiz cevap zaten adından da anlayabileceğimiz gibi Kartal hücumu olacak. Kartal hücumu nedir öğretmenim? Almanya İngiltere'ye ne yaptı? Hava saldırısı düzenledi. Kartal gibi uçtu diyoruz İngiltere'nin üzerine. Ve geldim hocam 18. soruya. Evet, bunu da bu şekilde düzelttikten sonra. Almanların SSCB üzerine düzenlediği acaba kara harekatına ne diyeceğiz?
Barbarossa Harekatı diyeceğiz öğretmenim. Şimdi bakın. Buradan yani Barbarossa Harekatı'nda bu şekilde kodlayabiliriz. Barbarlar barbarlara karşı şeklinde. Ne yapıyorum öğretmenim? Bir kodlama yapıyorum. Almanlar SSCB üzerine kara harekatını düzenlemiştir. Barbarossa harekatını düzenlemiştir diyoruz. Şimdi arkadaşlar mümkün mertebe şöyle düzeltmelerde bulunuyorum ki kendi bilgilerim dahilinde, kendi Türkçe bilgilerim dahilinde daha böyle e, kaliteli eğitim vermek adına. Sonuçta biz Türkçeden de sorumluyuz, değil mi arkadaşlar? Çok dersten sorumluyuz. Ve bir öğretmen tabii ki de en güzel şekilde dersini işlemelidir diye düşünmekteyim. İşte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz kıymetli öğretmenlerim. İkinci Dünya Savaşı devam ederken o sırada daha savaşa girmemiş olan ABD Başkanı Roosevelt ile İngiltere Başbakanı Churchill arasında imzalanan bildiri hangi bildiridir diye soruyorum. İşte bu soruya cevabımız ne olacak öğretmenim? Wilson prensiplerine benzeyen Atlantik bildirisi olacak cevabımız. Şimdi geldim 20. soruma. Acaba 20. sorumuzun cevabı ne olacak? İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın 20 Mayıs 1941'de Girit Adası'na yönelik başlattığı büyük çaplı hava indirme operasyonunun kod adı nedir? Harika. Yine soru potansiyeli olan bir bilgi, zaten ben nokta atışı bilgilerle şu an karşınızdayım. Soru yakalamaya çalışıyoruz kıymetli öğretmenlerim. O zaman cevabıma gelince ne diyeceğim ben buraya? Merkür harekatı diyeceğim ve ne yapıyorum? Geçiyorum.
Peki şöyle bir soru gelirse bana ne derim öğretmenlerim? Tarihteki ilk büyük hava indirme harekatına ne denir? Şimdi burada bizler ne dedik? İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın Girit Adası'na yönelik başlattığı büyük çaplı hava indirme operasyonunun kod adını sorduk, değil mi? E o zaman bana tarihteki ilk büyük hava indirme harekatını sorarsa işte ben yine aynı cevabı vereceğim. Yine aynı cevap Merkür Harekatı olacak. Yunanistan'ın İşgal edilmesinden sonra bu ülkeye yardım gönderen tek devlet. Bakın. Bence çok kıymetli bir bilgi. Arkadaşlar bakın ne diyoruz biz ya? Tek devlet diyoruz, tek devlet. Cevap ne biliyor musunuz? Türkiye arkadaşlar. Valla Yunanistan yatsın kalksın bize şükretsin, değil mi arkadaşlar? Yani teşekkür etmesi gerekiyor bize sürekli sürekli sürekli. Şimdi geçtim 22'ye. Müttefiklerin 1944'te Fransa'yı Almanya'dan kurtardığı çıkarmanın ismi nedir? Kıymetli arkadaşlar, gitti gidiyordu yani Fransa. Almanya yiyordu kendisini. Ancak müttefik kardeşleri ne yaptı, buna müsaade etmedi. Almanya'yı ne yaptılar? Çıkardılar Paris'ten. O zaman cevabımız ne olacak öğretmenim? Normandiya çıkarması olacak. Şimdi geldim başka bir soruma. 23'ü de hallettik. Şöyle bir molaya gidelim. Sonra 23'ten devam edelim kıymetli arkadaşlar.